Bugün yine yeni bir kitapla karşınızdayım. onuncu asrın önemli coğrafyacılardan İstahrî'nin Mesalik ve Memalik, Ülkelerin Yolları adlı kitabı. Bu bin dokuz yüz altmış bir yılında Kahire'de yayınlanmış. İstahrî sekiz yüz elli dokuz yüz elli yıllarında İran'da yaşamış bir coğrafyacı, tarihçi. Belh Okulu'na mensup. Bundan dolayı da Belh Okulu mensupları İslam ülkelerini anlatıyorlar. İslam ülkelerini kaleme alıyorlar. Dolayısıyla da dünyanın büyük bir kısmından çok haberdar olamıyoruz. Bu konuyu taşmış Mesudi var. Bir başka kitabımızda anlatacağım. Onda dünya coğrafyasını anlatıyor. Bu kitabında daha çok Hint Okyanusu, Mağrip, Endülüs, Sicilya, Mısır, Suriye, Akdeniz, Irak, Ermenistan, Hazar Denizi, Azerbaycan, İran ve Mâverâünnehir'den bahsetmiş. Toprak, balık, meyve, sebze, ağırlık, uzunluk ölçüleri, ihracat, ithalatı, kanunları, gelenekleri, limanları ve tarihi yerleri anlatmış. Kitapta yirmi bölgenin on ikisi İran'la alakalı. Yecüc Mecüc ülkelerinden bahsediyor. Sebe ülkesinden Yemen'de yapılan baraj ve bu barajın yıkılışından bahsetmiş. Bu meşhur Mağrib Barajı. Çok büyük bir yıkıntı olmuş. Fareler bunu kemirmişler. Bütün coğrafyaya su basmış. O bölgedeki on iki bölük halinde halk ayrılıp başka yerlere göç etmişler. Mekke Medine bölgesine ve yaşamını detaylarla anlatıyor. Semud kavmini, Eyke ve Medyen halkını ve bunlarla ilgili bilgileri veriyor. İşte Dicle'nin girişindeki tatlı suda gemilerin battığını anlatıyor. Tarsus, Cezayir'in Setif şehri, Fas Tanca şehrinin eski tarihlerini anlatıyor. Berberlerin tarihini anlatıyor. Oranın su samurlarından söz ediyor. Şantari, okyanus kıyısındadır. Senenin bir vaktinde denizde bir hayvan kıyıya yanaşır, kenardaki taşlara sürtünür, ondan ipek gibi tüyler taşlara takılır, bunlar kumaş olarak dokunurmuş diyor. İşte Mağrib'de Sudan ülkesinden getirilen siyah kölelerden söz ediyor. Mağrib hacılarının yolculuklarının bir yıl gibi bir sürede sonuçlandırıldığını, Mısır'da bir gölde delfin adında derisi şişkin bir balık bulunduğunu, işte bunun etini yiyen kişinin de kabus gördüğünü anlatmış. Cisri Menbiç Kalesi, İskenderun Payas, Adana Ceyhan Nehri kıyısındaki Misisiya, Kaferyabba ve Ezene şehirlerinden bahsetmiş. Bereketli Beyrut'tan, Antakya Lazkiye'den, Antalya'dan, Tarsus'tan, Kıbrıs'tan bahsetmiş. Kıbrıs'a yakın mesafede bir dağdan bahsediyor. Bu dağın diyor sıcak suları vardır. Demek ki o zaman Kıbrıs'la Antalya Kaş arasında bir ada vardı. Sıcak sular vardı. Cebelül Celal diyor Kıbrıs yakınında. Sıcak su kaynaklarından bir dağmış. Demek ki daha sonra bir depremle Akdeniz'in sularına gömülmüş herhalde bu. Beni Mudar Araplarının dört kolundan bahsetmiş. Birinin bayrakları ve sarıkları kırmızıymış. Nuh'un gemisinin Cudi Dağı'na indiği konusunu işlemiş. Sa'd Ebi Vakkas'ın altı yüz yetmiş beş yılında kurduğu Kufe şehrinden bahsediyor. Dihkan, Farsça dih köy manasında, gan nispet anlamına geliyor. Sasaniler ve bazı Orta Çağ İslam ülkelerinde bey ve reis anlamına gelen Farsça bir kelimedir. Dihkanlardan söz ediyor.
Irak, İran, Basra Denizi, Akdeniz bölgesindeki para birimlerini, dinarı, dirhemi, işte oradaki suları, nehirleri, içme sularını, limanları, ülkeleri, şehirler arasındaki mesafeleri, bazı mesafe ölçülerini ama daha çok İran'ı şehir şehir anlatıyor. Yani şehirlerin büyüklüklerini, birbiriyle oranlarını, Hazar Denizi kıyılarını anlatıyor. Bu şehirlerde yetişen ürünleri anlatıyor. Tarımı, hayvancılığı, meyveciliği, Arabistan'ın şehirlerini ayrıntılı olarak anlatıyor. Mâverâünnehir'in bol verimli topraklarını, misafirperver insanlarını, yaşanacak bir belde olduğunu, İslam ülkelerinin en bereketli nezih halkı olduğunu, hayrın bol olduğunu, hayır için yarıştıklarını, kim çağırsa yardıma koştuklarını, huzurla dolu olduklarını, buranın selamet bir ülke olduğunu, ellerindeki imkanları kötülüğün yok olması ve iyiliğin egemen olması için harcadıklarını, topraklarının çok bereketli olduğunu, bulundukları yerde gece gündüz korku olmadığını, İslam ülkelerinde servet sahibi olanların çok az bir kısmı hariç çoğunluğunun bu serveti zevklerine harcadıklarını ama Mâverâünnehir halkı ise servet sahibi olanlarının servetlerini yollara, vakıflara, hayırlara harcadıklarını anlatmış. Özellikle Arap yurdu, Mâverâünnehir ve Fars yurdunu daha ayrıntılı anlatmış. Kendisi İranlı olduğundan ve muhtemelen İran'ı rahat gezip bilgi edinebildiğinden çoğunlukla İran'ı ve çevresini çok yoğun anlatmış. İslam tarihinin bu eseri güzel bir eser ama işte ciddi coğrafi bilgiler arasında yine uçuk kaçık İran hikaye masal abartıları serpiştirilmiş. Yine de okunabilir güzel bir kitap.